Ben hiçbir zaman Çin'in feraseti, hileleri ve stratejisini küçümsemedim yani. Çinliler çok akıllı. Hani bizde Uygurlarda bir laf var. Sen taş sayarken düşman kum sayar diyor. Hani gerçekten Uygurlar 1, 2, 3 diye taş sayarken Çin kumlara sayacak kadar computational power diyoruz ya. <laughs> Hani hesaplama gücüne sahip yani bunlar. Dolayısıyla Çin'in bu konuda da başarılı olduğunu düşünüyorum yani. Başarısı şu, hani bu kamp meselesini duyuran insanlar benim gibi insanlar yani. Ben haberim yoktu kamptan. Hani Amerika'da kiramı ödüyordum arkadaşım yani. Derdimi, ekmek paramı kazanıyordum yani. Ben nereden bileyim Doğu Türkistan'da neler oluyor? Kapalı bir ortam zaten. Bir gün babam kayboldu. Sonra dedim ki babam nerede? Tamam mı? Dolayısıyla on binlerce Uygur yurt dışında babam nerede, annem nerede, kardeşim kayıp falan filan derken artık bunların kamplarda olduğunu görünce bu insanlar hani aslında yani yüce bir dava uğruna değil. Adamlar ya arkadaşım babamı bırak diyor ya. Babamı bırak yani, annemi bırak diyorlar. Ondan sonra işte ekranlara çıkıyorlar. Onda Allah razı olsun. Hani yüce herkesin dünyanı kurtaran adam olmasına gerek yok. Yani babasını kurtarsın yeter yani. Böyle olunca dünyada on binlerce Uygur hepsi aynı anda babam kayıp, annem kayıp deyince bu Uygur meselesi dünyada daha fazla duyurulurdu. Şimdi Çin buna bakıyor. Kamplarda şöyle yapıyor. Yurt dışında akrabası olan Uygurlar diye bunları bir tarafa arıyor. Yurt dışında akrabası olmayan Uygurlar diye bunları bir tarafa artıyor. Ve yurt dışında akrabası olmayanları istediği her şeyi yapıyor. İsterse öldürüyor, isterse ciğer böbreklerini çalıyor, isterse tecavüz ediyor, isterse köle olarak çalıştırıyor. Şimdi yurt dışında akrabası olan Uygurları tedrici bir şekilde onları serbest bırakıyorlar. Şimdi düşünün 10 bin tane Uygur, bunlar Avrupa'nın değişik şehirlerinde, Amsterdam'da, Stockholm'da, Berlin'de atıyorum, tamam mı? Londra'da işte Uygur meselesini dillendiriyor. Annem kayıp diyor, Uygur meselesini dillendiriyor. Şimdi Amerika'da, Boston'da, Atlanta'da, işte New York'ta, Washington DC'de, San Francisco'da Uygurlar annem nerede, babam nerede diye Uygur meselesini dillendiriyor. Şak diye bunların annesi babası bırakmıyor mu? Bunları bırakırken bak annesine diyor ki seni bırakacağım, ilk işin oğlunu arayacaksın, susacak yani. Yoksa seni tekrar götüreceğim. Kadın da canavliyle çıkıyor kamptan. Diyor ki oğlum diyor Allah razı olsun, teşekkür ederim. Senin sayende ben artık hayattayım. Ama daha fazla konuşursan tekrar beni kampa alacaklar. Lütfen sus diyor. Şimdi böylelikle bütün dünyadaki Uygurları susturuyorlar. Şu an yani Uygur meselesini dillendiren Uygurların içerisinde hani bilmiyorum yeryüzünde 1000 tane bile çıkmaz yani 500 tane, hani şöyle 500 tane desem bile abartı yani. Açık bir şekilde. Herkes ne diyor? Şöyle diyor. Ya ben Uygur halkını çok seviyorum ama ben perde arkasından hiç kimseye görmeden, hani görmeden de bir şeyler yapabilirsin. Herkes böyle bir bahanesi var. Kimse ön plana çıkmak istemiyor. Dolayısıyla aslında şu an Çin'in kamptaki hani yurt dışında akrabaları olan kamp mağdurlarını serbest bırakması aslında bizim de elimizdeki bu kozumuzu almış oldu.
Ve katliamlar devam ediyor. Ve şu an duyuracak doğru düzgün insan kalmadı. Babasını bıraktıktan sonra, annesini bıraktıktan sonra insanlar kendi işine, kendi hayatına döndü yani. Şimdi ben nasıl duyururum arkadaşım yani? Kahroluyorum yani. Şimdi Amerika'da yeterince duyuluyor mu? Yeterince duyulmuyor. Hani Uygurcudan daha çok ben şu an Türkçe anlatıyorum ben Uygur davası. Neden biliyor musunuz? Şimdi şöyle, hani atıyorum Amerika'da 300 tane Uygur vardı. Uygur davasını anlatıyordu. Bir 199 tanesini Çin bıraktı akrabasını. Sonra baskı yaptı, sen artık sus. Bir tane kaldı ya. Ben bir kişiyle atıyorum 10, atıyorum 100 kişi. Ya 100 kişiyle ben Çin'e nasıl karşı geleyim ya? Yani benim Türk kardeşlerime, Türkiye'den gelen kardeşlerime, hatta birçok Kürtlere de var bize yardım eden. Allah razı olsun onlardan. Bunlara seslenmemin sebebi şu. Burada Amerika'da toplasam birkaç bin Uygur çıkmaz. Bunların içerisinde Çin'e karşı konuşan insan 100 tane çıkmaz yani. Çıkar çıkmaz bilmiyorum yani. O kadar yani. Tamam mı? Ama on binlerce Türk kardeşim var. On binlerce Kürt kardeşim var. Tamam mı? Bunlar hani bunların Çin'de bir akrabası yok. Rehinde değiller yani. Mesela bir Türk arkadaşım Amerika'da Çin'e karşı konuştuğu zaman, Çin'deki zulümleri dillendirdiği zaman bunun Doğu Türkistan'da babası yok ki katledilsin yani. Dolayısıyla bunlar daha güçlü konumlular. Birincisi nüfus olarak, population olarak daha geniş çaptalar. Yani Uygurların muhtemelen 100 kata kadar nüfus var burada. İkincisi bunların Çin'de rehin akrabaları yok yani. Çin'le bir şey yok yani. İstediğin kadar anlat. Dolayısıyla benim Türklere anlatmamın nedeni bana böyle yol arkadaşları lazım. Şimdi şöyle düşünüyorum arkadaşım. Yani ben gittim Wisconsin'a, bir köye gittim, bir tarlada bir amca çalışıyor, Johnson. Tamam mı? Johnson amcaya diyorum ki ya Uygurlara böyle böyle oluyor. Ya şimdi insan olarak, fıtri olarak arkadaşım yani Johnson senin kadar yanmıyor ki. Ya bu kötü bir şey değil. Normal bir şey. Çünkü Johnson ne benimle dindaş, ne benimle kandaş, benimle hiçbir bağı yok yani. Aa Çin'de bir yerde, aa kötü olmuş arkadaşım, üzüldüm. I feel bad for you. Allah yardımcın olsun diyor yani Johnson. Tamam mı? Ama ben biliyorum ki hem dini kardeşim hem milli kardeşim olan ben bunu Türklere anlattığım zaman bunlar Johnson'dan daha fazla sahipleniyor bu işe. Ondan ben anlatıyorum yani. Ondan sizin sahip çıkmanızı istiyorum. Çünkü arkadaşım yani çok özür dilerim. Çok fazla Uygur kalmadı ortalıkta.